Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Limbo platform oyunuyla karşınızdayım. Çok sevdiğim bir oyun kendisi. Ee, sizlerle birlikte tekrar oynamak istedim. Çıtır çerez bir oyun. Ee, bundan sonra diğer platform oyunlarına da e, geçeceğiz. Oynamak istediğim başka oyunlar da var. Bu tarz e, sevdiğim oyunlar var. Ee, eğer önerileriniz olursa yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Evet, şimdi e, karakterimizi uyandırarak başlıyoruz. Evet, ok e, sembollerinin olduğu tuşlarla oynanıyor oyun. Evet, uyandık. Yön tuşlarıyla, e, yön tuşları demem daha mantıklı değil mi? <laughs> Ok tuşları demektense. Yukarıya basarak zıplıyorum. Aşağıya basarak eğilebiliyor muyum? Eğilme yok, sadece zıplama, zıplama var. Gidelim bakalım nereye gideceğiz. Hop. Hı. Nereye tutuyorduk? Shift değil. C T R L kesin. Evet. Hop. Yani ee, çok ilginç bir oyun. Biraz karanlık da bir oyun aynı zamanda. Zaten siyah beyaz <laughs> olmasından anlaşılıyor. Ee, buna benzer yakın zamanda, yakın zamanda dediğim aslında iki bin yirmi birde, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir galiba yapım yılları. Little Nightmares oyunları. Ee, çok benzer oyunlar. Yine Inside diye bir oyun var. Platform oyunu. Onu, onu da seviyorum. Bu üç dört oyunu oynamayı düşünüyorum. Birçok farklı platform oyunları da var tabii ki. Indie oyunlar da var. Ee, onları da oynamak, koleksiyonuma katmak istiyorum. Şimdi teknemizi atladık, gidiyoruz. Hava biraz sisli. Diyalog olmadığı için benim için de biraz <laughs> zorlu bir oyun olacak. Sürekli konuşmam gerekecek.
Tabii konuş işin ne diyenler vardır aranızda, değil mi? Hmm. Bunu çekeceğim galiba. Ucunda bir ee, çekmem için yapılmış, koyulmuş bir materyal var. Tamam. Hop hop, ne oldu lan? <laughs> Çok iyiydi. Tamam, tırmanıyoruz. Karşıya atlayacağım. Şimdi F P S oyunundan direkt böyle bir oyuna geçmek de bayağı zor oldu. Sadece klavyeyi kullanıyorum ve sadece beş tane tuşla oynuyorum. Ormanın derinliklerine giderek yolumuza devam ediyoruz. Böyle şu tuzağı alayım. Tabii oyunu daha önce oynadığım için bazı yerleri hatırlıyorum. Ama e, yetenek gerektiren, yani pratik gerektiren kısımlar da var. Hmm, mesela burada şimdi aşağıya ha, şöyle şunu böyle çekiyoruz. Evet. Bunu mesela hatırlıyorum. Böyle atladığımızda kıskaç, yani kapan onu kapacak. Biz de böyle salınarak karşıya atlayabiliyoruz. Biraz da sanki ha, yukarı mı çıkmam gerekiyor biraz da. Daha çok oyun incelemesi gibi oluyor hani. <laughs> Hop Allah. Daha önce oynadığım ve kısa bir oyun olduğu için genelde akılda kalıcı bölümler yapmışlar. Ama tabii ki dediğim gibi biraz tekrar tekrar deneyerek hop atladık. Tekrar tekrar deneyerek geçebileceğiniz bölümler. Öyle sallanalım biraz. Yukarıdan atlamam gerekiyor galiba. Aynen. Tamam. Bir de kısa bir oyun olduğu için acaba kaç bölüm sürecek? Onu da bilmiyorum açıkçası. Bakalım göreceğiz. Hmm. Evet. Zaten ufak tefek böyle taşlar gelince büyük bir kaya parçasının geldiğini anlıyorsunuz. Şimdi devam edelim.
İlk oynadığımda gerçekten nereye gittiğimizi çok merak etmiştim. Aranızda izlemeyen veya oynamayan varsa bu oyunu büyük ihtimalle aynı duyguları yaşıyordur. Suda boğuluyor bu arkadaşımız. O yüzden üstüne Allah, evet öldük. <laughs> Şimdi bunu bence şöyle güzel bir yere itmemiz gerekiyor ya. Niye geri geliyorsun? Bu, bunun olayı farklı sanki ya. Dur çekeyim bakalım geri. Bunu kullanarak acaba bir yere mi tırmanmam gerekiyor? Şuraya mı tırmanmam gerekiyor? Evet. Allah, yanlış yere atladım. Karşıya atlayacağım galiba. Ve biraz gerilelim. Momentum. Hop. Tamam. Hop. Tamam, burası yolun sonu. Karşıya geçiyoruz. Ee, bunu itiyorduk oraya. Doğru. Karşıya atlarsam ne oluyor abi? Ee, biraz yukarı tırmanmam lazım. Böyle biraz daha salın. Atla bakalım. Bu ne? Ne olduğunu bilmediğim bir şey. Allah. İyi gidiyoruz. Hı. Şimdi o kutuya gerek kalmadı galiba. Bu ağaç parçasıyla karşıya geçebiliriz. Hoppacık. Tamamdır. Bence bu oyunu bir bölümde bitiririm ben ya. Yarısına geldik bile gibi hissediyorum. Tepedeki ee, şeyi tuzağı almam lazım. Çünkü burada bir arkadaşımızla tanışıyoruz. Hmm, burada tamam, yapmam gereken hatırladım. Hadi bir kere daha.
Hop. Geldi. Böyle öbür tarafa inelim. İtelim abi bunu. Şimdi ona pusu kuracağız. Biraz daha geride tutmam lazım. Böyle yapalım. Hadi Nash. Ha, diğer iki bacağını da koparacağız bu şekilde. Hadi geçmiş olsun. Allah. Az kalsın gidiyorduk ha. İşte bu. Hadi yolu aç. Hadi uza. Bu kısımlar kolay kısımlar. Daha, daha zor kısımları var oyunun. İlerledikçe göreceğiz. Aha da. Aha da. Sıçtığımızın resmi. İleri geri yapıyoruz ve çıkamıyoruz burada. Maalesef bu sevimli arkadaşın tuzağına yakalanıyoruz. Bir de takıyor ya böyle tişörtünden. Paketledi bize. Şöyle ileri geri yapalım. Hop hop. Hop. Kaçtık. Hep böyle mi gezeceğiz peki diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bir de önünü görebiliyor mu acaba?
Bu hali beni şeyi e, bu hali bana daha doğrusu şeyi hatırlattı. Frodo'nun e, böyle örümcek ağıyla sarılmış halini hatırlattı. Yüzüklerin Efendisi'ni izleyenler varsa aranızda bilirler. Şunu itelim. Geri kaç abi. Hmm. Evet. Kocaman bir kayanın üstündeyiz şu anda. Geri gitmemiz gerekiyor ki düşmeyelim. Çünkü aşağıda mızraklı bir yol var. Aha da sevimli arkadaşımız geliyor. Ona çok yakın kalmamaya çalışıyorum ama hadi. Kaçtık. Hadi çabuk uyan uyan. Daha tehlike geçmemiş olabilir. Kafasında biraz ağ kaldı. Ne haber? Allah! Korktum, yemin ederim korktum. Aha, ilk defa öldük. Yok, ikinci defa öldük. Ah lan. İyi gidiyorduk. Böyle buraya gelmesini bekleyelim. Geldiğini de gördüm ya tuzağın, kapanın. Neyse. Hop. Hop bıçık. Hop bidik. Şimdi. Lan lan. Kaçtık. İyiyiz iyiyiz. Allah. Lan Allah seni kahretmesin, zıplamadı. <laughs> Geçeceğiz geçeceğiz, sıkıntı yok. Üçüncü kez mi öldük? Hop biraz geri gelelim.
Tamam. Bir çocuk için ne güzel bir patika. Ne güzel bir yol değil mi? Aha. Korktum. <laughs> Oynayabiliyoruz onunla. Hop. Tamam. Lan. Yandık. Üstüne atlayabilirim sandım. <laughs> Atlanmıyormuş. Geri koşmamız gerekecek suya. Tamam, sesi duyduk abi. Geri koşabiliriz. Allah. Bak ya. Bunlara bak. Onlar da çocuk galiba. Yani boyutları benzerdi. Bizim elemana. Ah lan. Çocuk mu asmışlar? Lan biliydim böyle olacağını ya. Kaç, dördüncü, beşinci mi öldük? Beşinci kez. Ee? Ulan ya. <laughs> Kaçarım sandım. Altı mı oldu? Kaç oldu? Tamam. Buna çıkacağız bence. Ha. Çekiyor bir de bak, şerefsize bak. Ha. Ee? Öldük. Ölmedik mi? Burada ne yapacağız? Ha şu itiliyormuş lan.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ha, onu bekleyeceğiz. Kaç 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 kaç. Vallahi geliyor. Ulan ya. Hadi sana geçmiş olsun. <laughs> Ama ondan kurtulduğumuza göre yolumuza devam edebiliriz abi. Rüzgar sesi. Mük. Güzel efekt. Lan. Yine mi ya? Allah. Tut. Heh, çek şöyle güzelce. Evet. Şunu kullanacağız şimdi. Bunu da oynayalı epey uzun zaman oldu bu arada. Yani böyle iki üç ay gibi bir şey de değil. Belki de birkaç yıl oldu oynayalı. Yine de hafızamda yer edinmiş. Hmm. Buradan aşağıya mı ineceğim? Neyse burası galiba şey. Öyle sembolik. Yo, yukarı çıkacağım galiba buradan. Ah lan. Lan! Kendi kendine atlaması yok mu şunun da? Sakin ol oğlum, sakin. Tamam. Bizim bir kutuya ihtiyacımız varmış demek ki.
Buradan yukarıya çıkmak için. Tamam. Galiba. Elim ağrıdı ya. Sürekli ok tuşuna, yön tuşuna basmaktan. Bu olmadan geçmek için böyle zıplayarak yaptım. Şimdi cesetlerin üzerinden gideceğim galiba. Allah, öldüm. Onu bekleyecektim kesin. Evet. Bu da batmıyormuş zaten. Kafasındaki şey neydi acaba? Şimdi ben biliyorum tabii, siz merak ediyorsunuzdur. <laughs> Böyle video mu geçer ya? Ben biliyorum tabii de. Ee, ne yapacağım abi? Böyle ölmem gerekiyormuş. Güzel oyun. Güzel oyundu. Beğendim. Oraya bir şey atmam gerekiyor. Ceset mi atacağım oraya? Ne yapacağım? Dur bakayım. Taşımaya çalışayım. Evet. Kaçıncı ölüşüm oldu bu? Epey oldu. Tamam. Cesede yazık oldu biraz. Hadi geçelim. Nereye gidiyoruz abi? Hmm. Allah. Ya bunu hep yiyorum ya. Ortadaki platforma basılmaması gerekiyor gibi geliyor ama aslında ona basmak gerekiyor. Bunda da tam tersiydi sanki. Aynen. Allah. Kaç. Kaç kere kaç kere. Bu kadar yeter mi? Herhalde yeter.
Hmm. Şimdi orada bir ip var. Altında da makara var. Bir aşağıya gidip aşağısını görelim. Burada bir hmm, arabamız var. Araba buraya kadar geliyor. Allah Allah. He, okey. Hatırladım orayı. Tamam, şimdi araba orada kalacak. Biz yukarıya çıkacağız. Lan ölme. Şöyle olacak. Tamam, bu halat böyle makaraya bağlı. Evet, şimdi zamanlamayı iyi ayarlayıp zıplamamız gerekiyordu tabii orada. Ama oyunun mekanikleri mükemmel olmadığı için animasyon sıkıntıları yaşıyoruz. Tamam, sonunda yapabildim. Burada Burada halat varmış aslında. Biz bunu niye kullandık? He, Allah da kahretmesin. <laughs> Oğlum iki tane halat. Okey. Tamam, bu halatı da bekleterek geçecekmişim karşıya. Ulan. Zaten ilkinde bayağı zorlanmıştım. Şimdi tekrar nasıl yapacağım bilmiyorum.
One hour later.
Tamam. Bunu hallettim abi. Şimdi geri, ileri, geri, ileri. Geçersin, yaparsın. Tamamdır. Sonunda. Bir tık zorladı. Neydi o? Yara yaratıktı galiba.
Aha da işte. Aha da. Bu bölüm biraz sıkıntı. Bu eleman ışığı görünce ters yöne götürüyor. Işığı sevmiyor. O yüzden şu an ben kontrol etmiyorum. Bakın. <laughs> Bu yaratık bizi kontrol ediyor. Ve şunlar da Allah. Olmadı. He, tamam. Tamam tamam anladım. Ha, o yaratıklar da bu solucan ya da solucan değil bu kurt. Bu kurdu yiyorlar. O kutunun öbür tarafına atlamam gerekiyor. Işığı görünce de kutunun kutuyu itmiş olacağız ve kutunun üstüne çıkıp atlayacağız. Böylece o kurttan kurtulacağız. Ne kadar ilginç bir fikir değil mi? Böyle gidelim. İtelim abi. Tamam. Buna ihtiyacımız var mı acaba? Neyse. Böyle geçelim. Evet, geldik bir başka bulmacaya. Hmm. Bu makarayı döndürmemiz gerekiyor. Hı hı. Kurbağa mıymış bu? Bu mantarları mı yemek istiyor? Bence bu bölümü yani <laughs> tek bölümde bitirebileceğimi zannettim ama sanırım tek bölümde bitmeyecek. O yüzden bu bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim.